Ekonomi, işsizlik. İlk önce bütün yüksek makamda olanların hepsinin altından makam araçlarının dahil, korumaları dahil bunları kıssınlar. Şu gördüğünüz insanlar var ya, karın altında bakın. Orada buğdayı satıp da para kazanmaya uğraşıyor. Bu insanların hepsi gidip yazın tatil yapabilirler. Memleketlerine gidebilirler. Elin yabancısı gelip Türkiye'yi gezemez. Budur yani. Tasarruf deniyor. Sadece hep tabandakinden bekleniyor. Biraz taban yapacak onu. Halka örnek olacak.
Ülkenin sorunu gayet iyi. Millet çalışsın. Ekonomi ya ne ekonomisi? Hükümet her şeyi açmış. Her tarafa para vermiş, pul vermiş. Hiçbir şey yok ki. Ülkenin durumu çok gayet iyi. Çok memnunum. Aa, ben burada yani ev satıyorum, şey diyorum. Ekmeğimi kazanıyorum.
Sen bilmiyor musun ben ilkokul mezunuyum, sen bilmiyor musun işsizlik.
En büyük sorunu korona bizde. Bundan büyük sorun olmaz işte. Abi biz hayat pahalı, başka sorun var mı? Bir manava gidiyorsun, günü gününe tutmuyor. Her gün üst üstüne zam geliyor, bilmem ne yapıyor. Bunu devletin düşünmesi lazım.
En büyük sorunu vallahi herkes rahatlığa alışmış abla bence yani rahatlık. Eğitimin abla biraz daha yani mesela çocuklar falan hiç okumak istemiyor eskisi gibi eskiye göre.
Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı.
Bu ülkenin çok iyi, çok güzel. Değeri biçilmez. Görmüyor musun başka ülkeler? Birbirini öldürüyorlar. Ne var bunda? Ne? Bak, bak bekliyor bak. Bir olay olmasın diye. <laughs> Helal olsun. Aldığı para helal olsun.
Vallahi ekonomiden başka bir sorun bilmiyorum ben şu an hiç. Ekonomi. Ekonomiyi de bir yerde bırakmıyorlar. Hükümeti bir yerde bırakmadıkları için bu ekonomi hiçbir zaman düzelmeyecek. Ya şimdi ne yapılmaz gerekir derken iktidarı bir yerde bırakmıyorlar kardeşim. İktidar bir şey yapmaya kalktığı zaman hemen önüne bir baltalama koyuyorlar. Bunun için de iktidar bir yerde duramıyor.
Ekonomi. Vallahi bilmiyorum, büyükleri çözemiyorsa biz nasıl çözeceğiz bilmiyorum. Yolsuzlukları engelleseler mesela. Herkes yani hak ettiğinden fazla maaş alanlar var çalışmadan. Onlara dikkat edilse belki çözülür yani bir nebze.
Bu ülkenin en büyük sorunu nedir sizce?
İşsizlik önemli olan fabrikaların yeniden kurulması, açılması. Oo, onun dışında neler var ki? En büyük sıkıntı şu anda geçim biliyorsunuz. Herkes geçimle. Yani bu da işsizliğe, gene işe.
Bu ülkenin en büyük sorunu nedir sizce?
File, ekonomik. Evet. Ondan sonra laiklik ve cumhuriyet tehlikede. En büyük sorunlardan birisi de bu. Tarım ve hayvancılık, birinci bu işin lokomotifi tarım ve hayvancılık. Tarım ve hayvancılığa önem verilmesi gerekiyor. Tarım ve hayvancılığı ayağa kaldırması gerekiyor. Bu şeker fabrikalarının satılması mahvetti tarımı. Evet, ekilmeyen arazilerimiz var. Ya bunların düzene girilmesi lazım. <clears throat> Başka fabrika yok zaten. Hepsi özelleştirildi. Yağmalandı daha doğrusu, özelleştirilmedi de. Satıldı hepsi. İşte yani bunların düzene girmesi lazım. Yani aş iş lazım insanlara. Sokak bunu istiyor. Aş ve iş.
Ekonomi. Çözüm tepede yani, onlar düşünecekler. Bu kadar emekliyim, geçinemiyoruz. Ayda bir kere yani şey yaptım. Ayda bir kere geliyoruz hale. O da ucuz hangisiyse onu seçiyoruz. Alabilirsek onu da. Yani bugün aybaşı olduğu için, maaşımı aldığım için bunu alabildim. Temel ihtiyaçlarım. Mecburen zaruri. 40 yaşında oğlum var, daha işe giremedi. Yani bunca çocuklar, gençler okul okuyorlar. 2 tane üniversite bitirdi oğlum. Ama iş yok. Gençlere işsizlikten dolayı yani iş, tepedeki adama sesleniyorum bir de yani.
Tabii ki hayat pahalılığı, işsizlik. Yani başka ne diyeyim yani? Daha sorulsa ama bak paketlere bakın 200 lira. Bitti. Konuşacak hiçbir şey yok.
İşsizlik, yoksulluk, Cumhurbaşkanı'nın iyi düşünmesi lazım. Yani bu ülke bu şekilde geldiyse 20 sene içerisinde geldi. Şimdi şapkasını önüne koyacak, düşünecek. Halk her an kırmızı kartı gösterir yani. Ki bu, ben burada simit satıyorum. Gelen vatana 400 simit satıyordum. Şimdi 100 simit satamıyorum. Benim 400 simitteki karımla 100 simitteki karım bir olabilir mi? Bir simit 2 lira olmuş. Vatandaş alamıyor. Yani vatandaşı biraz düşünmek lazım. Sarayda oturmakla olmuyor.
Bu ülkenin en çok çöp atması.
Virüs, başka bir şey yok. Eğitimden de kısıtlı. Başlangıcı virüs. Başka ne olacak Türkiye'nin? Ekonomi sıkıntı. Tabii her ihtimal var. Hani işsizlik, çocukların eğitimi geri kaldı.
Hele okuyan, üniversite okudu çocuklarımız bekliyor yani. O kadar sıkıntı. Ataması bile çıkmadı. Bilmiyoruz ne olacak.
İlk başta ekonomi. Geçim sıkıntısı, işsizlik. Şu anda ben çözüm görmüyorum. Hiçbir ışık görmüyorum. Yani dünyam kararmış gibiyim şu anda. Üniversite mezunu oğlum var. Tek başıma, kadın başıma onu okuttum. Bir şeyler yaptım. Şimdi evde oturuyor. Kendim engelliyim, çalışamıyorum. Yani hiçbir şey göremiyorum. Umutlarım, her şeyim kapandı şu anda benim. Bilmiyorum yani. Tek şeyi tarıma özen gösterilmesi gerekiyor. Tek yapabileceğimiz bu. Tarım. Tarım ve işsizlik.
Aldı başını gidiyor yani. Tıngır tıngır gidiyoruz. Ne olacak? Başka sorun mu var? En önemli sorunumuz ekonomi. Para olmadıktan sonra yaşanmıyor kuzum.
Bak insanlar işsiz, işsizlik en büyük sorun. Başka hiçbir sorun yok. Korona morona gelir geçer ama ekonomi düzelmedikten sonra hiçbir şey düzelmez.
İşsizlik, ekonomi. Başka ne sorun olur? İş olmayınca ne olacak? Para olmayınca ne olacak? Ha, soruyorum, ben de size soruyorum. Ne olacak yani? Bence neler yapılmalı? Ben de dersem farklı derim. Onun için <laughs> hiçbir şey demeyeyim aslında. Şimdi hiç yoktan yere. Yani bu söyleniyor, görünüyor. Herkes bunu görüyor. Şimdi ben atıyorum 3 bin lira iş bulamazken adam 80 bin lira, 100 bin lira maaş alıyor. 2-3 yerde maaş alıyor. E bir yazık, günah da bu insanlara yazık ya.
Teşekkür ederim ya. Yaşamak. Şimdi söylersek zaten başımıza gelecekleri siz biliyorsunuz.
Neyse ben yorumsuz kalayım bunda.
En büyük sorunu yolsuzluk. Türkiye'de para bitmez ama hırsız çok. Bu bir gerçek. Hani ortada bir 128 milyar dolar var. Ama bunu halk da paylaşamıyor yani. Hani halka hesap veremiyor. Liderler yani başımızdakiler. Hesabını veremiyor halka. Gerçek mi? Yani doğru. Doğru mu? Hani 128 milyar ortada yok. Hani bunun hiçbir şekilde açıklamasını yapamıyorlar. Niye yapamıyorlar? Gitti. Yani şimdi o 128 milyar dolar olsaydı şu an esnaf rahatlardı bak. Ülkede para bırakmadılar bir. Gerçek ülkede para bitti. Bir de pandemi araya girdi. Ekonomi tam iflas etti. O 128 milyar dolar olsaydı şu an mesela yasaklar mı geldi hafta sonu? Esnafın kira gideri olsun, başka masraflar olsun bunu karşılayabilirdi bir miktarını. İndirime giderdi. Yani yapabilirdi. Yani şimdi hiçbir şekilde para olmadığı için hani esnafın 500 lira 700 lira bir şey değil ablacığım. Ben şurada esnafım. Yemin ederim 33 milyar 750 milyon kira veriyorum bak balıkçıyım. 33 milyar 750 milyon göstereyim isterseniz. 750 milyon kira desteği. Hani güler misin ağlar mısın? <laughs> Doğru mu? Yani doğru mu? 750 milyon bak desek. Yani ben 750 milyon alsam ne olur almasam ne olur?
Perişanlık çok. Yani bu devletimiz bize yani yardımlar bak soğuklarda bekliyoruz. Hiçbir yani lokantalar neler hiçbir iş yapamıyor. Ev kiramızı veremiyor. Doğalgazlarımızı veremiyor. Çok zor durumdayız. Devletimiz bize destek çıksın. Devletimiz büyük. Hepsini kendilerine götürmesin de biraz da bize yardım etsin. Diyeceğimiz bu kadar. Allah razı olsun.
İşler vallahi durgun. Şu an biraz seyyarlara, ne bileyim esnaflara yardımcı olmaları lazım bence. Hani biraz da devletimiz, polisimiz çok sıkıyor zabıtasından bir yana. Yani yardımcı olsunlar biraz da bize, anladın mı? Esnafın halinden, dilinden anlasınlar. Kolay ekmek kazanılmıyor. Soğuğu görüyorsunuz pandemiden dolayı. İşler durgun yani. Allah yardımcımız olsun.